Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki defa shorts videosunu çekmiş olduğum akıllı çay bardağının ilk uzun videosu ile karşınızdayız. Evet, o halde vakit kaybetmeyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, üç tur oynayacağız ve bakalım üçünden kaç tanesini bilecek, ben de merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuzdur umarım. Ve hemen başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu...
Hemen buraya atlayalım. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Tuttum.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Evet, öyle zannediyorum.
Öyle öyle.
Karşım öyle zannediyorum.
Sen dur.
Ne laf atıyorsun bana orada?
Sen dur.
Tuttuğum kelime kalem. Sağ üstte de var. Hep sol üstte koyuyorduk. Bu sefer sağ üstte koyuyoruz. Kalem. Bakalım kalemi bilecek mi? Su ile yıkanır mı? Kim su ile yıkar? Pislenince belki yıkanır. Emin değilim. Ortalama, ortalama bir mutfakta bulunabilir mi şey? Hayır. Ben bu koymam. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Mesela.
Bildim galiba. Den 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 den.
Mesela kaldırmam. Boş konuşma be.
Heyecan müziği yaptım.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet, ben taşırım. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır, katlanamaz. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır, ben görmedim. Sapı var mıdır? Hayır, ben görmedim. Beyaz renkte mi bu şey genellikle? Hayır, ben görmedim. Yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Sivri ucu var mı bu şeyin? Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet. Bir şey diyeyim mi? Anladı bu arada kalem olduğunu. Kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Evet. Daha çok kadınlar kullanır? Hayır. Dışarı çıkarken yan alması gereken bir şey mi o? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Giyilebilir mi ya da vücuda takılabilir mi? Aslında var ya.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Şöyle yapılabilir. Kalem takılabilir aslında. Gözlükten de takamıyoruz.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hayır. Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Evet. Pil ya da elektrikle mi çalışır? Keşke olsa. Hayır. Tamirat ya da tadilat için kullanılır mı? Hayır. Bir bilemedim. Genellikle kapağı var mı? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla mı kullanılır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet, cevap geldi. Cevap.
Bilememiş. Aa, bilememiş, bilememiş, bilememiş. Doğru cevap kalemdi. Tuttuğun nesne neydi? Yazalım. Kalem, hemen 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 kalem.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Bilemedin.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Vereceğiz zaten.
Gerçekten çok azimliyim.
Vereceğiz, vereceğiz. Vereceğiz, vereceğiz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi ne yapalım?
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Hmm, hmm, ne yapalım?
Ama bak, bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ampul. Sağ üstte yine ampul.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir ol.
Ampul. Bakalım bunu bilir belki. Başlayalım. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Mutfakta bulunabilir mi? Evet. Yiyilip içilir mi? Hayır. Bir şey konulur mu? Hayır. Dört köşesi mi var? Ya bazılarının dört köşesi var yani.
Ya sen hala benim ak...
Emin değilim. Tavana asılabilir mi? Duvara anladı. Evet. Kırmadan katlanabilir mi? Hayır. Genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Yuvarlak değil. Pil ya da elektrikle mi çalışır? Evet. Camdan yapılmış parçası var mı? Evet. Anlamıştır ki. Mikrodalga fırını işine sığar mı? Evet. Banyoda veya da tuvalette bulunabilir mi? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi bak, çok kısa sürdü, bildi bu, bildi. Net bildi bak. Bildi, lam, bir lambayı bildi. Ampul, lamba aynı.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bildi. Bak üçüncü tur.
Şimdi bir oyuna daha var mısın?
Bakalım ne yapacak. Bu arada bunu çok kısa bildiği için şöyle yapıyorum. üçü beşe çıkartıyorum. beş. Çünkü bunu çok kısa bildi. Video çok kısa olacak. İstemiyorum da. beş tur yapacağız. Tekrar oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
tim. Tutayım mı?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Gözlük. Aman. Gözlük.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Gözlüğü bilecek. Bu arada arkadaşlar niye gözlük takıyorum?
Tamam. Hadi başlayalım.
Ben ilk videoda söylemiştim. Eğer abone sayı yukarılara geldiğinde yüzümü göstermeye başlayacağım. Bunu söylemek istemiyorum. Gözlüğü tutalım sağ üst. Bu şey yiyilip içilir mi? Hayır, yer, yiyemiyorum ben. Kolayca kaldırır mıyım? Kaldırırım da. Neyse. Cebinde taşıyabilir misin? Evet. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Metalden mi? Emin değilim. Yuvarlak mı? Yuvarlağı da var aslında. Evet yani. Mutfakta mı? Bulunur mu? Hayır. Yumuşak mı? Hayır. Sap var mı? Var yani. Camdan yapılmış parçası var. Kapağı var mı? Hayır. Giyilir mi, vücuda takılır mı? Yani vücuda takılır yani, evet. Kadınlar mı kullanır? Hayır. Düğmesi var mı? Hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır?
Yani ben güneş gözlüğü demedim.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Direkt gözlük. Yani evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bence bilmiştir. Bakalım. Bilmiş. Hatta güneş gözlüğünü bile bilmiş. İkisi. Gözlük hadi gözlük.
Bildim bildim yaşasın.
Gözlük demiştik biz.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Güneş gözlüğü demedik ama
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
ne oldu? üç, üçte iki yaptı. Evet, dördüncü de ne olsun? Ne olsun, ne olsun? Kumbara bakalım, kumbarayı bilecek mi? Sağ üstte bakın. Hep sağ üstte koyarım ben.
Şimdi sen
Su ile yıkanır mı? Yıkanır pislenince. Mutfakta bulunur mu? Hayır. Niye mutfak? Evet, kaldırırım. Kırılmadan katlanamaz. Sapı var mı? Hayır. Cebinde taşır mısın? Cebime nasıl sığsın? Bir şey konulur mu? Mani mani konulur bunun içine. Dört köşesi mi var? Hayır. Yok. Kapağı var mı? Hayır. Yuvarlak mı? Hayır. Silindir. Yumuşak mı? Kırılmadan şekil değiştirir mi? Hayır. Genellikle metalden mi yapılır? Evet. Camdan yatış parçası var mı? Ha, emin değilim. Bazıları öyle. Mikrodalgaya sığar mı? Sığar. Çalışma masasında bulunan bir şey. Tam da benimki de bu orada işte. Sivri ucu var mı? Hayır, yok. Oyun oynayabilir misin? Hayır, ne oynayayım? Kullanırken elinde tutmam gerekir. Hayır. Ses çıkarmak için ya müzik dinlemek amacıyla. Ses çıkarmak için evet yaparım.
şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ses çıkarmak için. Melodi. Aa. Aa. Kumbaraydı ama. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Bilemedim.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
İçmiyorum.
Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Bu sef
Gerçekten çok azimliyim.
bu sefer de şöyle bir şey yapalım. Hmm, başlıyoruz. Tutacağım kelimeyi de buldum bu arada. Kalemlik. Sağ üst. Bu şey yiyilip içilir mi? Hayır, yemem. Havaya kaldırırım kolayca. Cebimde taşımam. Bir şey konulur. Mutfakta bulunmaz. Katlanabilir yani. Vücuda takılmaz. Çalışma masasında bulunur. Dört köşesi yoktur. Sivri ucu yoktur. Sapı yoktur. Yuvarlak değildir. Oynayamazsın. Niye oynasın? Tuvalette tövbe. Tuvalette, banyoda kesinlikle. Duvara asabilir misin? Hayır, asmam.
Bir kola şişesine koyamam. Beyaz renkte değildir. Metalden yapılanlar var. Uzun ve ince bir şey mi bu yani? Fermuar var mı? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Net bir şey diyeceğim. Bildi bu arada. Kalemlik kalem kutusu. Bilmiş bu arada.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Kaybettik. Yo, niye ben kaybettim ki? Sonuçta eğlenmek için oynadık. Değil mi? Tebrik ediyoruz kendisini. beşte üç yaptı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bakın, unutmayın lütfen. Hoşça kalın, mutlu kalın.